Reis araba ne?
Taşı burada bitirmiş. Taşlar orijinaliyle kalacak. Bu da tescilli mi? Selamünaleyküm. Hoş geldin arkadaşlar. Niye öyle çarpmamış çok? Burası zemin olarak biraz şey. Ee, eski Yeşilyurt bölgesinde yapmış olduğumuz sokak sağlıklaştırma çalışmalarını e, Yeşilyurt İlçe Başkanımız, Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, meclis üyelerimizle e, ve e, mahalle halkıyla, muhtarlarımızla birlikte yerinde inceliyoruz. E, tabii baharın gelmesiyle birlikte artık e, Yeşilyurt e, yeşillendi, kirazlarımız çiçek açtı. E, şehirde e, bizim yapmış olduğumuz bu rengarenk e, Osmanlı pastel renkleriyle e, bir canlılık ve e, bir e, renkli e, bir görüntü oluştu. E, tabii e, Yeşilyurt'umuza ne kadar hizmet edersek, ne kadar geliştirip güzelleştirirsek e, o kadar azdır. E, her şeyin en güzelini, en iyisini, e, en e, niteliklisini hak ediyor. E, bizler de hem e, tarihi tescilli olan binalarımızı korumak, hem de e, Yeşilyurt'a farklı bir çehre kazandırmak, turizm potansiyelini arttırmak, e, dışarıdan gelen misafirlerimizin daha çok gezebilecekleri alanların e, oluşturmak ve var olan e, mevcut alanları da daha iyi bir hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. E, gün geçtikçe de daha da güzelleşiyor e, Yeşilyurt ki e, burada uygulamış olduğumuz e, farklı renkler de e, doğrusu buraya farklı bir hava kattı, e, daha da bir e, heyecanlandırdı. Hem e, yöre halkıyla ilgili E, güzel izlenimler aldık. Hem de e, dışarıdan gelen misafirlerimiz de e, bu mevcut e, durumları görünce e, bu e, güzel ve iyi niyet temennilerini de bize iletiyorlar. E, amacımız e, dediğim gibi Yeşilyurt'un her tarafına dokunmak, her alanda proje geliştirmek ve e, her yönüyle de e, güzelleştirmek. E, buradaki e, çalışmalar da bunun bir e, örneği oldu. E, burada e, bizlere eşlik eden e, değerli başkanıma, kadın kolları, gençlik kolları başkanımıza, meclis üyelerimize de e, çalışmalarımıza her daim yanımızda oldukları için ayrıca kendilerine çok çok teşekkür ediyorum.
Çırmıhtı'nın girişinden itibaren rengarenk evler bugüne kadar her anlamda insanıyla, havasıyla, e, görüntüsüyle, şehriyle güzel olan Çırmıhtı'yı birazcık daha güzelleşmiş olarak görüyoruz. Devamında Lezzet Caddesi'ndeki çalışmalar, yine onun devamında Gündüzbey'deki çalışmalarla birlikte Çırmıhtı e, tekrar eski e, canlı ve güzel kimliğine kavuşuyor. Bu çalışmalar hem Çırmıhtı için hem Yeşilyurt'un tamamı için, Malatya'mız için çok önemli. Ben bu çalışmalarda gece gündüz demeden çalışan, gayret gösteren belediye başkanımıza, ekibine çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz inşallah. Sağ olun. Allah hayırlı.
Hadi sen dışarı.